Günaydın. Yeni bir vlogmas'tan merhaba. Bugün vlogmas'ın 3. günü. Biz de birazdan dışarı çıkacağız ama öncesinde Zara'dan Black Friday alışverişlerim gelmişti. Onun kısa bir videosunu çektim. Şimdi de iade edeceklerim var aralarında. Onları şöyle kutuya koyacağım. Burada Zara'da, Türkiye'de de var mı bu bilmiyorum. Vardır herhalde. Bütün siparişlerinizi tek kutuda iade edebiliyorsunuz. Yani bundan önce 2-3 sipariş vermiştim. Bunlar da geldi. İade edeceklerimin hepsini tek seferde iade ederim diye bekliyordum. Şimdi onları kutulayacağım. Dışarı çıkarken de hemen kargoya bırakırım.
Şimdi dışarı çıkmak için hazırlanıyoruz ama ne hazırlanmak yani, hava -1 derece mi, -2 derece mi ne? 0 derece olmuş neyse şansımıza. <laughs> Ama -1 derece falandı. Dışarı çıkacağız işte öğlen gibi. Herhalde öğlen en sıcak hali olur. O da 2 derece gösteriyor. Giyebileceğimiz en kalın şeyleri giyiyoruz. Ben böyle altıma şöyle Calzedonia'nın deri termal bir taytını giydim. Böyle içi polarlı. O yüzden bu bayağı sıcak tutar. Şimdi üstüme ne giysem diye bakıyorum. Şöyle birkaç seçeneğim var. Mesela H&M'den şöyle bir termal tişörtüm var. Şöyle crop gibi. Kısa kollu ama şurayı falan güzel tutar. Marks & Spencer'dan şöyle bir termal tişörtüm var. Bu çok ince görünüyor ama termal. Light termal yani böyle hafif. Böyle krem rengi ve uzun kollu. Uzun kollu şeyleri çok sevmiyorum aslında ama. Bir de yine H&M'den şöyle bir, bu nasıl termal gerçekten bilmiyorum. İncecik atlet gibi yani. Ama termalmiş. Bu üçünden birini giyeceğim. Bakayım hangisini giysem acaba. Hatta acaba çift kat mı giysem ya, o kadar abartsam mı? Şu atlet üzerine de kısa kolluyu mu giysem? Evet, bunu giydim. Üzerine de bayağı kalın bir kazak giyeceğim. Sıcak tutar diye düşünüyorum artık. Bir de şöyle bir Calzedonia'dan termal çorap almıştım. Bu da böyle içi polarlı gibi. Ayağıma da bunu giyeceğim. Üzerine de UGG giyeceğim. Zaten UGG'dan daha sıcak tutan bir şey olamaz herhalde. Şu içliğimi değiştirdim çünkü sonradan aklıma şu geldi. Sıcak bir mekana girersek ve üstümü çıkarmam gerekirse bu yani gerçekten içlik içlik <laughs> varken çıkaramam. O yüzden bunun üzerine bir ince siyah tişört giyerim. Üzerime çıkarmam gerekirse de böylece çıkarabilirim diye düşündüm. Şöyle müthiş bir kazak giydim ya. Bu kadar ağır, bu kadar kalın başka bir kazak olamaz. Umarım yanmam ya, böyle de abarttım mı biraz bilmiyorum. Hadi gidiyoruz. İşte böyle oldum. Ayağımda UGG'larım var. Üzerine tozluk giydim. Böyle termal deri taytım. Şöyle kapkalın bir kazak. Bir de bu yorgan montu giydim. Şu yorgan mont kadar sıcak tutan başka bir mont bence yoktur. Yani vardır muhtemelen kayak montları falan ama şehir hayatı içinde bence en sıcak tutan mont şu. Bunu geçen sezon Zara'dan almıştım sezon sonunda. Böyle bayağı güzel. Kapattığınız zaman da bacaklarınız dahil her yeri çok güzel koruyor. Şimdi çıktık, Tate Modern'e gidiyoruz. Tate Modern burada böyle bir modern sanat müzesi ama en üst katında kafe var. Orada birazcık oturacağız. Sonra da bir Christmas market gezeceğiz. Öyle bir gün.
Yoksa müzeyle ne işimiz olur canım falan. <laughs> Kafeye gideceğiz tabii ki diye.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Öyle bir anlattın ki.
Hayır, müzeye gitmeyi de çok severiz de bugünkü hedefimizi o olarak belirledik yani.
Yoksa ne müzesi ya?
<laughs> Lidya'yı da göster.
Gördüğünüz gibi Lydia da böyle astronotu, beresi, üzerinde foot muff'ı falan bayağı sıcak sıcak oturuyor. Nehre geldik. Yan taraf tren istasyonu bu arada, köprünün üstü. Bir kez oradan trene binmiştik, belki hatırlarsınız Brighton'a giderken. Valla burası nehirden dolayı herhalde. Bizim oradan daha soğuk. Bizim orada çıktığımızda pek üşümemiştim ama burada bayağı üşüdüm. Özellikle yüzüm üşüdü. Ama çok güzel ve normalde Türkiye'de olsa bu havada hayatta dışarı çıkmazdık yani. Ne işimiz var dışarıda ya, evde oturalım sıcacık mis gibi derdik. Burada herkes dışarıda yani, şu an evde olan kimse yok. <laughs> Çünkü eğer yağmurda çıkmayayım, kapalı havada çıkmayayım, soğukta çıkmayayım dersen bütün kış dışarı çıkmaman gerek. O yüzden soğuk moğuk önlemini alıp çıkıyorsun yani. Buradan mı? Okey. Şimdi şurada merdiven var. Oradan Lidya'yı taşıyacağız. Şurası da Londra'nın New York'u. <laughs>
Şimdi ben terlemeye başlayınca açacağım.
Şu yüksek binaların olduğu yer var ya abi. Şurası Liverpool Street.
Ha evet.
Benim iş yeri de orada. Hı hı.
Şimdi 10. kata çıktık böyle. Burada bir espresso bar varmış.
Aramızda bank.
Burada bir şeyler içeceğiz. Herkes dışarıda, herkes. Yani insanlar evde oturmuyor ya hafta sonu.
It's non-verbal special needs kid, and basically they have to evacuate the school like 2 years ago. Operations have been getting cancelled because
Burada da kumsal var ya bildiğiniz nehrin önünde.
psychiatric to get them a bit. But then there's just nowhere else they could put him. So it's been going on months. He's right up and like literally slapped him.
Biz de acıktık bayağı. Şimdi böyle Christmas Market'e doğru gidiyoruz. Orada güzel bir şeyler bulup yeriz diye düşündük. Tate Modern'in üstünde 10. katta kahve falan içtik. Biraz manzaraya baktık. Şimdi de böyle gezme yoluna geçtik. Zaten gezmek için çok az bir vaktimiz var çünkü 3.30'da hava kararacak.
Ben bir çizgi roman okumadım daha.
Burada da böyle ikinci el kitapçılar var. Sahaflar yani. Böyle çeşit çeşit kitap bulabiliyorsunuz.
Aslında ben şu Meksika restoranını bayağı merak ediyorum ama böyle turistik yerlerdeki şeyler de hiç güzel olmaz, değil mi? Burada da böyle ateş var ama etrafı dolmuş, aslında güzel olurdu şöyle ateşin etrafında oturmak. Ben böyle hot dog aldım. Soner de trüflü burger almış.
Trüflü burger. Doğru.
Nasıl yiyeceğim bunu? Soner'in aldığı hamburger çok güzelmiş, trüflü. O yüzden gitti bir tane daha aldı. Onu da yarım yarım tekrar yedik. Şimdi de sıcak şarap içiyoruz böyle baharatlı. Avrupa'da böyle bir Noel klasiği.
Şarap mı? Şarap alayım hadi.
Kışın sıcak şarap.
Şarap şarap.
Burada şey de var. Sıcak cin içmiştik önceki haftalarda. Bir de sıcak cider da var. Sıcak bira yani. Ve her şeyin, bütün alkolün sıcağını yapmışlar yani. Ama güzel oluyor bayağı.
Telefon çalışınca zaten soğuma ihtimali. İstanbul'da bizim vardı abi. Hiç derdim yoktu. Yazın bile açıktı.
Hava kapkaranlık, yani kapkaranlık demeyeyim ama karanlık. Ama daha saat 4.30. 4.30'da yani böyle ama tabii hava karardı diye gece olmuyor. Herkes hala dışarıda bayağı bir. Böyle insanlar takılıyor yani, biz de bir şeyler yedik. Şarabımızı içtik. Tatlımızı yedik falan. Şimdi de böyle kapalı bir mekana artık gidelim oturalım istiyoruz. Gerçi ben o kadar kalın giyindim ki hiç üşümedim. Lidya'nın da keyfi herhalde çok yerinde çünkü 2 saattir falan uyuyor. Zaten serin havada çok güzel uyuyor çocuklar. Bu şey var ya, kuzey ülkelerinde çocukları dışarıda uyutma geleneği. Gerçekten onun bir dayanağı var yani. Ne zaman dışarı çıksak ve hava böyle hafif serin olsa tabii Lidya'nın üzerine iyice güzelce giydiriyoruz.
Yol gösteriyor.
Foot muff'ı da var. Onunla böyle bayağı uzun uyuyor yani. Bakalım kahramanımız şimdi neyle geliyor?
İşte bu ya. İşte bu. O son yediğim waffle'ın hatırasını bu siler işte.
<laughs>
İşte bu. Bir daha da waffle almam.
Ben yemeyeceğim abi.
Nasıl?
Churros'tan şaşmayacaksın ya.
Nasıl yemeyeceğim ya?
Arkadaşlar bu churros İspanyol tatlısı. Bildiğiniz hamur kızartması böyle şekilli. Hamur kızartması, bunu böyle çikolataya falan batırıp yiyorsunuz.
Hiç bu kadar çok yemiyordum ya.
Kız yemedin, ne yapıyorsun öyle? Oyun mu oynuyorsun?
Şimdi böyle bir pub gibi bir yere oturduk ama ışıl ışıl o kadar güzel ki. Koltuklar falan da rahat, keyifli. Güzel oldu. Öyle işte burada birazcık oturup sonra da evlere dağılacağız herhalde. Arkadaşlar.
Yarın top sakal bırakıyorum.
<laughs>
Bırakıyorum yani.
Ay sakın bırakma.
Bırakacağım.
<laughs>
Yarın bırakıyorum. Keşke bugün bırakabilsem.
Evet arkadaşlar, saat 6.30. Burada bayağı bildiğiniz gece oldu. Sanki böyle ya bu saatte niye dışarıdayız ki gibi hissettiriyor. <laughs> Halbuki daha 6.30. Neyse şimdi kalktık, böyle bir şeyler içtik. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Artık eve geçeceğiz. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edin. <laughs> Görüşürüz.